Evet, bugün Siren Kafa vs Thomas Exe animasyonunu izleyeceğiz. Bakalım Siren Kafa mı kazanacak yoksa Thomas Exe mi? Hemen yorumlara siz kendi fikirlerinizi yazın. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 3 kişi ormanda yürüyor arkadaşlar. Ormanda olmaları çok büyük sıkıntı çünkü biliyorsunuz ki Siren Kafa nerede yaşıyor? Ormanda. Evet. Bakın neler yapıyorlar arkadaşlar bunlar. Aha, gördünüz mü? Ben ne dedim size? Arkadaşlar Siren Kafa, hayır. Hayır, Siren Kafa. Siren Kafa insanlara saldırıyor arkadaşlar, şuna bakın. Siren Kafa bırak o insanları. İnsanlara saldırıyor arkadaşlar. Ve orada bir tren rayı var bakın. Onları nereye götürüyor arkadaşlar? Oo, siren sesi çıkartıyor bir de. Arkadaşlar birini çağırıyor, bir dakika. Hayır, yedi. Gördünüz mü? Oo, Thomas geldi. Arkadaşlar Thomas geldi. Ve savaş şimdi başlıyor işte. Bakın. Aa, Thomas da oradaki insanların hepsini yedi. Thomas vs evet Siren Kafa. Ben arkadaşlar Thomas tutuyorum, bence Thomas kazanır diyorum. Bakalım Thomas mı kazanacak? Al bakalım sana Siren Kafa. Arkadaşlar Siren Kafa'yı bence yener Thomas ya. Hadi Thomas. Of, Siren Kafa ellerini çıkardı. Hayır, Thomas'a bir tane vurdu arkadaşlar. Hadi Thomas Exe yen şunu. Hayır arkadaşlar, Thomas Exe dayak yiyor şu anda. Hayır, aa, Siren Kafa'nın kolunu yedi. <laughs> Arkadaşlar Siren Kafa'nın kolunu yedi. Artık Siren Kafa'nın kolu yok. Evet, Siren Kafa'nın bacağı da gitti arkadaşlar. Evet, kazanan bence belli oldu artık. Kazanan Thomas Exe oldu. Arkadaşlar, aa, Siren Kafa'nın yeni eli ve ayağı çıktı. Oha, ne oluyor? Siren Kafa bir anda, Siren Kafa arkadaşlar bir anda gördüğünüz gibi çok güçlü oldu. Ve sanırım Thomas'ı öldürecek. Evet, Thomas öldürdü. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, Thomas en sonunda Siren Kafa'nın kafasını değdi ve onu öldürdü, bitirdi. Öldü. Kazanan Thomas. Evet, yoruma Thomas yazanlar kazandı bu arada. Evet, animasyonlarımız başladı. Kokoma kokiki yaptım ila. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı bakın. Aa, Squid Game bebeği geri dönüyor. 5 dakikaları var arkadaşlar. 5 dakika içerisinde kırmızı çizgiyi geçmeleri gerekiyor. Bakın bunlar Siren Kafa ailesi. Bütün Siren Kafalar var. Bütün. Evet, bakalım hareket eden var mı? Hareket eden var mı? Bakıyoruz. Aa, hareket ediyor arkadaşlar. Bakın. Evet, öldü. Hadi Karton Cat sakın yere düş. Aa, Karton Cat yere düştü. Karton Cat de hareket etti arkadaşlar. O da ölecek. Evet, o da öldü. Hareket etmemesi lazım kimsenin. Lan Siren Kafa sen de hareket ediyorsun. Siren Kafa da öldü.
Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu oynuyorlar arkadaşlar. Oo, siren kafa, siren kafaları yanına çağırdı bakın. Hareket eden var mı bakalım? Aa, arkadaşlar bakın. Bu yürüyen park. Yürüyen park hareket ediyor. Aha, yürüyen park da öldü arkadaşlar. Evet. Ne yazık ki yürüyen park da artık öldü. Al bakalım. Bir tane siren kafa gitti arkadaşlar. O da öldü. Bakalım başka hareket eden var mı? Aa, bunun bir kafası hareket ediyor. Evet, bunun bir kafası daha öldü. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oo arkadaşlar buradaki siren... Lan bu siren kafaları yiyor. Hadi karton ket bitir şunu. Aha, ayağa takıldı arkadaşlar. Traffic light it. Trafik kafanın ayağa takıldı. Aa, bu siren kafa bir daha öldü arkadaşlar. Aa, kaslı karton ket. Evet arkadaşlar, kaslı karton ket de öldü. Evet, bu karton ket geçti çizgiyi. Evet, bu da geçti çizgiyi. Hadi bakalım, bunlar çizgiyi geçebilecek mi? 3, 2, 1 ve 0. Hayır. Evet, çizgiyi geçemedi sanırım. Aa, geçmiş arkadaşlar. Evet, bunların hepsi öldü. Evet, ölenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir animasyon izliyoruz.
3 years ago, at this toy shop there was a fire, and there a lot of things have happened.
Bu da bir Huggy Wuggy animasyonu. Bakın Huggy Wuggy arkadan gitti, gördünüz mü?
What are you talking about?
Behind you.
Arkadan bir Huggy Wuggy geçti.
Oh, there's nothing. Let's go further.
Have you seen?
Evet, kadın video çekerken arkadan geçti arkadaşlar.
So, 3 years ago there... Look around.
Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz?
Look around.
Oo! Lan Huggy Wuggy buradaymış.
Run, run, run!
Kaç kaç kaç, Huggy Wuggy arkamızdaymış arkadaşlar.
There is no way out. Let's go further.
Başka yere gidin, başka yere gidin.
What should we do?
Evet, burası güvenli sanırım arkadaşlar.
I don't know, but we'll get the Nobel Prize for this video.
Tamam, burada kalsınlar, burada kalsınlar.
Just switch off the light. He can see us.
Bence her an Huggy Wuggy... Aa, ışıklar da gitti.
He's coming.
Aa, bak burada Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Aa, gelecek arkadaşlar, her an gelebilir.
Has he gone?
Huggy Wuggy her an gelebilir bu arada. Huggy Wuggy bak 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 oradaydı.
I'll try to film him.
Bakalım orada mı arkadaşlar, çok heyecanlıyım şu anda. Huggy Wuggy. Aa, bak orada arkadaşlar.
Oh, big.
Bizi arıyor, bizi. Bizi arıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bizi arıyor Huggy Wuggy şu anda.
He looks like my ex-girlfriend.
Aa, bizi görmek üzere, bak bizi görecek kesin.
How can we get out of
Gördü arkadaşlar, bizi gördü.
I don't know, but he's blocking the
Geliyor burada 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 burada. Aa, kayboldu gitmiş.
Come on.
Let's go.
Let's go.
Nerede bu Huggy Wuggy ya?
It's here, not here.
Kaçmamız gerekiyor arkadaşlar ondan.
Faster. Let's run.
Huggy Wuggy. Evet, kaçıyoruz şu an Huggy Wuggy'den arkadaşlar, geliyor. Lan burada. Lan kaç kaç kaç. Aa, kamerayı bırakıp kaçtı arkadaşlar.
Let's go faster, there's no time.
Kamera kaldı, kamera. Arkadaşlar kamera kaldı. Huggy Wuggy kamerayı aldı arkadaşlar, şuna bakın. Ne yapıyor arkadaşlar, kamerayı aldı, gördünüz mü? Evet, görüntü gitti. Evet arkadaşlar, bir animasyonun sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi birbirinden güzel, efsane, harika, süper animasyonu izledik. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Şu an etrafımda yeni videolar çıktı, görüyor musunuz? Oradaki yeni videolara hemen tıklayın. Bakın şurada yeni videolar var. Buradaki yeni videolara hemen tıklayın ve bunları izleyin. Bir sonraki videomda sakın kaçırmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.